Arkadaşlar part iki geldi. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz part ikiden. Arkadaşlar part iki olarak devam edeceğim. Arkadaşlar eğer eğer abone ve like atarsanız bugün bugün ya da bugün ya da yarın bugün ya da yarın part iki gelebilir. Yani merak etmeyin, ben size hemen yapacağım. Hemen.
Abi.
Ama siz merak etmeyin yani. Sorun yok. Bunun iki saat yüklenmesini bekliyoruz. Sonra da Pagi Bagi'nin yanına geliyoruz. Sonra şuradan basıyoruz. Bir dakika. Basamadık. Hemen bastık arkadaşlar. Şurada anahtarı alıyoruz. Hop. Hemen şuradan geliyoruz. Buradan bir şey yapıyoruz. Part Poppy Playtime Chapter üçü yok. Çok yüklemek isterdim ama yükleyemiyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Merak etmeyin ama bir gün o ama bir gün kasmazsa arkadaşlar part üçü de getirebilirim. Bir gün yüklenebilirse arkadaşlar part üçü getireceğim. Ama arkadaşlar bu evde değil tabii ki. Kendi evimde değil. Ee, sefer ha,
Ben
sefer de şeyde oynamayı düşünüyorum. Dinar'da. Dinar'da çekmeyi düşünüyorum videoyu. Çünkü bugün Dinar'a gidecektik sağ olsun. Akşam gideceğiz. Neyse devam edelim. Şuradan ses çıkacak arkadaşlar, korkmayın. Kork çıktı ama hiç korkunç değil arkadaşlar. Burada biraz kasıyor oyun. Daha yüklenmemiş oluyor. Ama biz bekliyoruz tabii ki de. Oranın yüklenmesi için beklememiz gerekiyor biraz. Yüklendi sanırsam. Evet, yüklenmiş. Tamam arkadaşlar. Buranın nereye gittiği daha hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şimdi bakalım hadi bu adını bilmem. Adını bilmiyorum ama yani bir şeyler toplayalım hadi. Hadi bir şeyleri toplayalım. Hop şunu al. Hop bunu al.
benim abi iki mumay çünkü Vino gibi.
Ha, bu konuşan da kim diyorsanız arkadaşlar, bu konuşan da benim kardeşim.
Abi.
Arkadaşlar a, Oyunda biraz kasmalar oluyor ama Chapter ikide hiç kasma olmuyor.
Abi. Abi.
Girişinde tabii ki. Efendim, efendim.
Abi. Bu oyun kasmıyor değil mi?
Ee, bir, biraz sonra Roblox'ta oynayabilirim ama bir Roblox Roblox artık V P N'le girenleri ha, biliyorum ki yani sanırsam ha, para cezası ödediyorlarmış. Ama arkadaşlar ben Happy Mod'dan yüklettiğim için ben hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum. Bunu şimdi kafama uçmasını bekliyorum. Hop. Arkadaşlar. He. Hemen şöyle.
Daha gelememişim.
Bir de daha yüklenecek ya. Of.
Ben de geliyorum, bekle.
<coughs> Abo. Chapter iki daha güzel.
Ben bakın
Ay başım döndü. Döndü döndü. Döndü abla. Dur bir dakika. Hop.
Ben sarıyı, ben sarıyı senden önce buldum ya.
Bir dakika.
Nerede kaldı?
Ya da isterseniz şimdi Chapter ikiye geçelim. Durun bir dakika. Arkadaşlar ailemi normalde benim bazı şeylerimi karıştırıyor. Özellikle her şeyimi karıştırıyorlar. Happy Mod'la YouTube'u kilitleyebilirim aslında. Geldim arkadaşlar. Hemen Chapter ikiye giriyoruz. Eminim ki çok eğleneceksiniz arkadaşlar. Ben o kadar da çok eğlenmiyorum. Biraz korkuyorum açıkçası. Ee, yani büyük olsam da yani korkuyorum arkadaşlar. O beni çok korkutuyor. Özellikle de şu şeyi korkutuyor beni. Mommy Long Legs. Beni öldürdüğünde bir garipleşiyorum. Tüylerim diken diken oluyor. Hiç sevmiyorum o yüzden Mommy Long Legs'i. Ama Chapter iki oynamayı seviyorum. Ben normalde oynuyordum arkadaşlar, tamam mı? Ama sizin için, sırf sizin için kadar başlayacağım. Yeni başlayacağım. Ve oyunu bitirmeye çalışacağım.
Oyun biraz kasıyor. Neden kasıyor diye sormayın. Ama burada çok kasmaz, merak etmeyin. Hemen buradan giriyoruz. Hemen girdik arkadaşlar. Burayı skipleyip geçiyoruz. Ee, buradan basıp geçiyoruz arkadaşlar. Geçtik inşallah. Bakalım geçmiş miyiz? Herhalde geçtik arkadaşlar. Bilmiyorum. Ha, geçmemişiz. Durun bir dakika. Nasıl geçeceğiz acaba bilmiyorum. Ee, şu anda geçmesi gerekiyor. Tamam, geçti.
Sevgili ailem, bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım.
Hakikaten sen neyin kafasını yaşıyorsun Tepegöz ya? Fakir ve zengin izliyordum arkadaşlar, o yüzden de. Neyin kafasını yaşıyor ya? Şöyle hemen koşalım. Hemen şöyle gidelim gidelim gidelim. Koş koş koş. Koş. Bu yoldan. Türkçe olarak izliyorsunuz siz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Devam et diyor. Ya da bu yoldan diyor. Hemen şöyle aldık.
Yok oğlum, size daha misafirler geliyor, biz artık gidelim. Hala Tepegöz ailesi gelmiştir ha. Biz şuradan gidelim. Gel lan Keko. Fakir dostum, evde misiniz?
Geçin içeri.
Bayramlaşacağım.
Ya olur böyle şeyler. Geçin içeri.
İyi tamam, madem bu kadar ısrar ediyorsun geçelim bari. Fakir dostum kusura bakma. Evini biraz dağıttık ama sen davet ettin yani.
Oh, uh, sorry.
Bu durum bir dakika arkadaşlar, özür dilerim.
I was just trying to get the power back on.
Ama burada part ikiyi bitiriyorum.